Sayfa otuz bir, otuz altı sayfa toplamda. Muğla Petek Apartman Yöneticiliği diyor. Muğla Petek Apartmanı'nda istihdam edilmek üzere bir kapıcı apartman görevlisi alınacaktır. Başvuracak kişilerin aile olması önemlidir. Kişinin sigortası yapılacak olup ücret ödenmeyecektir. Çünkü ailece konaklama için kira alınmadan daire verilecektir. Detaylı bilgi için Hatice Hanım diyor. Ee, kaç yaşında arıyorlarmış? on sekiz yaşından yirmi dokuz sıfır yedi iki bin yedi doğumlu tarihlerden e, herhangi bir yaş sınırı belirtilmemiş. Yani şimdi ben altmış yaşında olsam başvurabilecek miyim ya da yetmiş yaşında? Ama işin güzel olan tarafı şu, daire vereceklermiş. Yani önceden kapıcılar nasıl çalışırdı? E, bodrum katlarında rutubetin, işte o kanalizasyon borularının geçtiği yerlerden, ne bileyim doğru düzgün tuvaleti, banyosu olmayan yerlerde kalırlardı. Bu bayağı diğer kişilerin konakladığı şekilde daire verilecekmiş. Vallahi merak ettim. Gidip bakmak isterim çünkü böyle çalışmak isteyen arkadaşlarım var. Neresiymiş? Orhaniye Mahallesi'ndeymiş. Bodrum, Datça, Fethiye, Köyceğiz, Marmaris, Milas, Muğla, Merkez, Ula, Yatağan, Dalaman, Ortaca, Kavaklıdere, Menteşe, Seydikemer'de ikamet eden insanları işe alabilirlermiş. Hem yaş sınırı yok, hem daire veriliyor, hem de e, ne bileyim <laughs> Muğla merkezde ihtiyacı olan insanlar başvurabilir. Ücret ödenmemesi evet biraz belki aileleri zorlayabilir. Ailenin bir geçim kanalı yoksa, yani demek ki bu insanlar genç değil de böyle emekli olan birilerini arıyorlar. Hani bir maaşı olsun. Onun dışında da işte gelsin kapıcılık yapsın. Çünkü tamam ev var da adam duvarı mı kemirecek yani, ne yapacak? Mecburen o eve yumurta alınacak, süt alınacak. Bir simit alıyorsun yüz lira. Tanesi yirmi lira. Adam ne yiyecek, ne içecek? Tamam, daire çok önemli. Hele Muğla merkezde para yetmez. Ama maaş da önemli. Ama yine de değerlendirilebilir. Hani böyle genç olan emekliler başvurabilir bence. Temmuz ayındayız. iki bin yirmi beş ve turizmle ilgili ne yazık ki hep kötü şeyler söyleniyor.
En sık gördüğümüz sosyal medyada plajların, sahillerin, restoranların boş olduğu. Ben sosyal medyada yansıtılanın aksine yeterince turist olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki eski yoğunluk olmayabilir ya da niteliği düşmüş olabilir. Paralı turistler daha çok İtalya, Fransa ve İspanya'ya kaymış olabilir. Her şey dahil sistem herkesi doyurdu. Artık insanlar keşfedilmemiş bakir yerlere doğru kaçıyorlar. Küçük aile işletmelerine kaçıyorlar. Daha hijyenik olduklarını düşünüyorlar. Daha sakin ve daha değer verildiğini. Çünkü her şey dahil sistemde insan unsuru ne yazık ki yetersiz kalıyor. Bir noktada eksiklikler doğuyor ve bunlar yansıyınca bir şekilde ya da duyulunca insanlar ne yazık ki ülkeden uzaklaşıyorlar. Başka şekilde iş bulabiliriz. Mesela E diyoruz. İşkur. İşkur'a kayıt yapıyoruz. Kayıtta nasıl oluyor? Üyelik yapıyoruz. İsmimizi, kişisel bilgilerimizi veriyoruz. Burada ne diyor? İş arayan, işveren diyor. Eğer iş arıyorsak giriş diyoruz. Kayıt yapıyoruz. Sonrasında iş arayan giriş butonuna tıklıyoruz. Benim şifremin kullanım süresi dolmuş. Güvenliğimiz için şifremizi güncellememiz gerekiyormuş. Mevcut şifre neydi? Onu daha sonra hallederim diyorum. Burada online işlemler sayfası var. Oradan iş arayan butonuna tıklayabiliriz. Mesela açık iş ilanları var. Buna tıklayabiliriz. İl diyoruz. Muğla diyelim. Tabii İstanbul'da falan iş e, imkanı daha fazla. Sonrasında ara diyelim. Antalya'da fazla. Kışın belki Uludağ'da. Ve buradan iş ilanları çıkıyor. Bazılarının hayalet olduğunu düşünüyor insanlar. Ama ben öyle düşünmüyorum. Ee, birkaç tane mesela iş başvurusunda bu şekilde gittim. Bana dediler ki iş ilanımızı nereden gördünüz? Ben de İşkur'dan gördüm dedim. Tamam dediler. Mesela hasta danışmanı aranıyormuş. Neymiş hasta danışmanı bakalım. Yüdem Sağlık diyor. Ee, nasıl aranan şartları göremedim.
Hasta danışmanı, hasta bakıcı gibi bir şey sanırım. Bunu geçelim. Nereden geri gidiyorduk? Şöyle sayfayı kapatalım. Turizm, otelcilik. Ee, ne diyor işte? otuz altı sayfa iş ilanı varmış mesela. Mutfak görevlisi diyor. Kayaköy'de bulunan on iki odalı Piramit Oteli mutfak görevlisi aranmaktadır. Lojman imkanı vardır deniyor. Meryem Hanım bakıyormuş. Sonrasında geçelim. Beden işçisi aranıyormuş. Temizlik işçisi, market elemanı. Tabii çocuklar dayanamıyorlar marketlerde. Market işi zor. Bir hevesle başlıyorlar. Bir ay falan maaşlarını alıyorlar. Ne yazık ki sonra bırakıyorlar. Konfeksiyon işçisi aranıyormuş. Tolunay Yıldırım, Milas'ta. Aşçı yardımcısı Emine Kaynar, Bodrum'da. Bulaşıkçı. Bulaşıkçı çok aranıyor. Çünkü çok zor. Ee, sistem yeterli değil. Yani bulaşık yıkama işi kolaylaştırılabilir. Ama e, iş yerinin ortamı çok sıcak oluyor. O makineler çalışınca oda daha da sıcak oluyor. Havalandırma yetersiz oluyor. O yüzden insanlar bulaşıkçılık yapmak istemiyorlar. F K E mühendislik diyor. Aşçı yardımcısı çırağı. Lokanta çiçek işletmemizde ekip çalışmasına uygun, disiplinli, güvenilir, hijyen kurallarına harfiyen riayet eden mutfak personelleri aranmaktadır. Analitik düşünebilme, fiziki ve bedensel yeterlilik, ikna kabiliyeti ve pazarlama becerisi, iletişim ve ifade yeteneği, iş tecrübesi, sorun çözme ve inisiyatif alabilme, takım çalışması, yeterli mesleki teknik bilgi ve tecrübe, lokanta, çiçek işletmemizde diyor, aranıyor. Çiçek gibi birini arıyorlarmış yani. İnşallah bulurlar. Ve tabii ki ulaşım, barınma gibi e, sorunlar devreye giriyor. Turizm, otelcilik, hasta bakıcı mesela. Enis Yurtsever'miş. Muğla'da ikamet eden bayan hasta için yatılı hasta bakıcı aranmaktadır. kırk kırk beş aralığı ve tecrübeli olması tercihimizdir. Tabii insanlar genç istiyorlar. Niye? Çünkü o hastayı yataktan kaldıracaksın, oturtacaksın, tuvalete götüreceksin. İşte ne bileyim, belki de temizlik lazım. Onun için e, kuvvetli birisi olması lazım. E, yaş geçtikçe insan kuvvetten düşüyor.
O sebeple kırk yaştan sonra ne yazık ki bu coğrafyada iş bulamazsınız. Belki temizlik işleri. Yani büro yönetimi diyor, beden işçisi, vinç operatörü, mermer silim işçisi, kasap, reyon görevlisi, satış elemanı. E, tabii hava sıcaklıkları artınca insanlar marketlere gidiyorlar. Hem serinlemek için hem de böyle abur cubur almak için. Çünkü deniz acıktırıyor. O sebeple reyon görevlisi, satış danışmanı çok fazla aranıyor. Sonraki sayfa dediğimizde zaten diğer ilanları görebiliyoruz. Burada da kasap aranıyor. Herkesin yapabileceği bir iş değil de kasapta. Ee, çok zor. Etlerin istifi ayrılması, işte bazen kokuyor mesela. O kokuya dayanabilecek insanların olması gerekiyor. Ev hizmetleri elemanı, hizmetçi aranıyormuş mesela. Haluk olsun diyor. Ee, Türkiye'de en fazla kullanılan soy ismi Yıldırım mıymış, Yıldıray mıymış? Yıldırım sanırım, sanırım ya. Yıldırımmış. Ev işlerinde yardımcı olacak, anlaşma usulüne göre yarı zamanlı ya da tam zamanlı çalışabilecek kadın eleman aranmaktaymış yirmi ve kırk beş arasında Bodrum'da. E tabii ki şey de zor yani ev işleri. İnsanlar mesela diyor cam sil, yerleri sil. Eczane işçisi. Ben hep eczanede çalışmak istemişimdir. Ee, eczanemiz için çalışma arkadaşı arıyoruz diyor. Burada eczane işçisi deniyor. Hani eczane işçisi nasıl olur? Hiç bilmiyorum. Ben bir kere başvurmuştum. Beni almamışlardı. Onun için sertifika gerekiyor demişlerdi. Ama bu sertifika nereden alınıyor hiç rastlamadım. Orta öğretim diyor. Lise ve denge. En fazla lisans, on sekiz kırk yaşında olmanız yeterliymiş. Getir götür gibi bir şey herhalde. Anlamadım ne iş olduğunu. Böyle tabii insan şirketleri de tanıyor. İyi oluyor yani bu ilanları e, takip etmek. Fast food aşçısı çok aranıyor. Aşçı yardımcısı, hemşire. Bence özelde çalışılabilecek en iyi işlerden biri hemşirelik. Eskiden hastalara bakıyorlardı, hastaların altını temizliyorlardı. Ne bileyim e, doktorun sağ kolu gibiydiler. Şimdi daha rahat bir ortamda çalışıyorlar. Hasta bakıcı diğer ağır işleri yapıyor. Hastanın temizliği, hazırlanması gibi. E, hemşireler sadece işte serum takma, sonda takma gibi işlerde doktora yardımcı oluyorlar. Bildiğim kadarıyla belki de farklıdır. Bazen de fedakar oluyorlar. Mesela bir devlet hastanesinde hemşire hanım hastanın altını değiştirmişti. Çünkü başında refakatçisi yoktu. O da anne olmasından kaynaklıydı herhalde. Çocuğu geldi. Çocuğu <laughs> altına yapmış. Çocuğunu bıraktı, hadi sen git dedi. O gitti hastanın altını temizledi. Yani birazcık üzüldüm kadına. Keşke dedim ben yapsaydım da o da çocuğuna baksaydı ama insan bazen böyle tutuluyor. Işık görmüş tavşan gibi. Hani bana söyleseydi belki yardımcı olur musunuz diye yardımcı olurdum yani. Ama onlar da günde bin tane insanla karşılaştıkları için belki cesaret edememiştir. Odyometri, sağlık teknikeri. Bu da bayağı iyi bir bölüm. Kadın odyometri teknikeri alınacaktır. Bu işitmeyle ilgili herhalde ya. Gamze Hanım'mış. Benim de yeğenimde bir kulak problemi var. Odyometri sanırım bu kulakla ilgili bir şey. Satış elemanı Eray Arkadaş Kitap Kırtasiye'ye on sekiz otuz beş yaş arası. E tabi o kitapları taşımak kolay değil yani. Kitaplar da bakım istiyor. Mobilya gibi. Sonuçta ahşap malzemesi. Mesela temizlik görevlisi diyor. Yönetici. Yöneticinin iş kurdan bulunması da biraz garip. Ne bileyim, sanki insan yönetici olmaz da yönetici doğar gibi geliyor bana. Bilet satış elemanı. Bence bu da güzel bir iş. Temizlik elemanı, aşçı, muhasebeci, turizm, otelcilik. Ovacık turizm diyor. Şimdi bu Fatih Başkan vardı ya. O buraya taşındı. Acaba onunla bir ilgisi var mı diye düşünüyorum. İç mimar aranıyormuş, market elemanı, temizlik görevlisi, et ürünleri işlemecisi, aşçı yine, satış elemanı, market elemanı, kasiyer, şoför, elektrik ark kaynakçısı. Bu elektrik işlerinde de çok para var ve iş var ve şeyde de iklimlendirme. Klimalara bakıyorlar ya, çünkü bu coğrafyada klimaya mecbursun, <laughs> vantilatöre mecbursun. O yüzden elektrik, iklimlendirme, soğutma, bu meslekler iyi meslekler. Muhasebeci çok aranıyor mesela. Sekreter çok eskilerde kaldı. Artık pek sekreter çalıştıran yok. Ama yine bir sekreter ilanı varmış ama sadece sekreter işte patronun ya da müdürün işlerini takip etmiyor. Aynı zamanda temizlik, yemek bazen, çay servisi gibi işlere de yapıyor.
Temizlik görevlisi Nergiska eğitim demiş. Muğla Menteşe Kötekli mevkiinde bulan, bulunan Özel Doğa Çocukları Anaokulu'nda tam zamanlı çalışacak yirmi beş kırk beş yaş aralığında tercihen erkek temizlik personeli aranmaktadır. Merak ettim bu Muğla Doğa Çocukları'nın yerini. Çünkü mini çiftlik temizliği varmış. Çiftlik hayvanları varmış burada. Acaba hangi hayvanlar var? At falandır herhalde. Çocuklar neyi sever? Böyle televizyonda görüyoruz. Çocuklar midilli atlara biniyorlar. Ne bileyim. Eşek getirmezler herhalde anaokulu çocuklarının yanına. Çünkü eşek bayağı kuvvetlidir. Midilli atları daha e, mülayim oluyor. Mutfak görevlisi Köfteci Yusuf da aranıyormuş. Köfteci Yusuf zaten sürekli eleman arıyor. E, ben bir iş yerinin ismini sürekli görüyorsam bilmiyorum yani. E, bir firma eleman tutmayı bilecek. Uzun yıllar çalışacak insanlarla kalifiye eleman yetiştirmeli. Gemici aranıyormuş. Bro yatçılık. Neredeymiş? Bodrum'dur kesin. Hiçbir şey yazmıyor. Başvuru sayısı dokuz. Bir de diyorlar ki insanlar iş beğenmiyor. İşte bak, burada bir kişi için kadro varmış ama dokuz kişi başvurmuş. Ve denizcilik işi zordur yani. Allah bilir nereye gidecek. Belki okyanus ötesine gidecek. Can kurtaran diyor. Can kurtaranlık da iyi bir iş. Gazete dağıtıcısı. Can kurtaranlar hani Allah korusun çok bir olay olmuyor ama olursa da önemli. İyi yüzücüleri alıyorlar. Ama genellikle onlar rahat. Rahat çalışıyorlar yani. Ben mesela mutfakta sabahtan akşama kadar canım çıkıyor. Bütün gün ayaktayım. Ee, onlar sahilde oturuyorlar. Ama tabii ki onların da işi zor. Büyük bir sorumluluk ve stres duyuyorlar. Sürekli güneşte kalmaktan dolayı kömür gibi oluyorlar ve bu sağlıksız. Ve sürekli hani böyle paranoya yapmak, bir şey olacak mı, bir şey olacak mı diye düşünmek bence insanın e, üzerinde taşıdığı bir yük gibi bir şey yani. Ben olmak istemem açıkçası. E, son zamanlarda kadınlar da var. Bu kadınlarda da çok yakışıyor can, can kurtaranlık. Böyle fit, uzun boylu, ince kızlar can kurtaran oluyorlar. Bence yakışıyor.
Kaltun madencilik varmış. Gemi kaptanından alınan gemi kargo planına göre malların doğru ambara konmasının takibini yapmak ve bu süreçte kamyon ve kepçe trafiğini yönetmek. Gemi yüklemesi öncesi analizlere göre yükleme takibi yapmak, yükleme sonrası ambarlardan numuneleri toplayıp numune fişi keserek vardiya amirine teslim etmek. Günlük stok, günlük yazacaklarmış herhalde. Günlük stok sahasından liman içerisine gelen ürünlere yer hazırlayarak ilgili vardiya amiriyle birlikte sevkiyatını kontrol etmek, gemi ambarlarının temizliğinin kontrolünü yapmak ve fotoğraf ile belgelendirmek, gemiden gelen sarılma talimatına göre yükleme ile ilgili trafiği yönetmek, gerektiğinde durdurmak diyor. Selin Üstün gelmiş. on sekiz kırk beş yaş arası arıyorlar. Bu zor bir işe benziyor. Liman operasyon elemanı puantörmüş ismi. İşte bilmediğimiz meslekler var. Servis, bankacılık ve sigorta diyor. Ee, turizmci, servis, çamaşırcı. Bu çamaşırhanelerde çalışmak da çok zor. İçerisi inanılmaz sıcak oluyor. Cehennem gibi sürekli makineler çalışıyor. Makinaların sesi, o sıcaklık yetmezmiş gibi o ütülerin sıcaklığı, buhar. Hakikaten çok zor yani. Ee, çocuk gelişimcisi aranıyormuş. Öykü Doğa Su Kuşu'nda. Kids Therapy Play adlı iş yerinde sıfır on iki yaş çocuk hareket ve oyun merkezinde çalıştırmak üzere part-time ya da tam zamanlı personeller aranmaktadır. Bu oyun alanı oluyor. Çocuklarını bırakıyor insanlar. Orada çocukları bırakan kişiye diyorlar herhalde. on sekiz otuz beş yaş arasındaki kişileri alıyormuş gene. üç tane pozisyon varmış. iki kişi başvurmuş. Tatile giden çiftler bu sayede rahat ediyorlar. Satış görevlisi, sayaç okuma, sayaç okuma görevlisi de çok aranıyor çünkü o da zor bence. Hiç tanımadığınız evlere gidiyorsunuz, tanımadığınız insanlarla muhatap oluyorsunuz. Tabii bunu ıı, ne derler, ajitasyon haline getirenler de var. Yani Allah iyi insanlarla karşılaştırsın, ne diyeyim. Büro memuru aranıyormuş. Büro memuru İşkur'un en eski herhalde meslek tanımlarından bir tanesi. Turizm, turizm tabii yaz sezonu hep turizm elemanı. Yani turizm elemanı deyince de çok geniş bir Alan açılıyor. Yani ne iş yapacak? Havuz görevlisi, operatörü mesela. Bu havuz temizleme görevlileri de bayağı iş yapıyor, aranıyor. Ama o da dikkat edilmesi, iş güvenliğinin iyi alınması gerekiyor. Çünkü hatırlıyorum birkaç tane personel bu yüzden zehirlenmişlerdi. Ee, şey atmışlar, kimyasal atmışlar sanırım havuzdaki kireci çözmek için ve zehirlenmişlerdi. Bugün mesela bir tane haber gördüm. Plastik dönüşüm fabrikasında bir çocuğun ayakları gitmiş. Yani üzüldüm, iş güvenliği böyle olmamalı. Yabancı uyruklu bir çalışanmış. Ee, ucuz işçi diye tercih ediyor diyorlar. Yani işte ucuz olmamalı hiçbir şey. Denetimler sıkı olmalı. Telefona alıştım. Telefona alıştıktan sonra bilgisayar kullanmak zor geliyor. Ve sanki böyle çok ilkel bir aletmiş gibi. Ben burada etkinlik yapıyorum. Elime bir boş kağıt geçirdiğimde çizimler yapıyorum. Ama öyle profesyonel değil. Bildiğimiz anaokulu etkinlikleri. Niye bilmiyorum ama hoşuma gidiyor. Ne varmış kızım orada? Söyle. Nerede annen? Ha? Annen nerede?